Aga be, görmediniz bunu. <laughs> Selamun aleyküm.
İçinde dodge'ladı.
Herkese merhaba. Öncelikle şöyle hızlıca bir giriş yapayım istedim. Bir Granger videosu çekeyim istiyorum. Sıralı girdim, solo girdim. Server'ım EU, yani TÜRK server'ı değil. Şöyle bir bakalım. Umarım çok fazla tilt olmayız. Çünkü genelde hep tilt oluyorum. Oyun başlayınca görüşürüz. Şuraları hızlıca ben şey yaparım, geçerim. Çok da bekletmek istemiyorum sizi. Aynı zamanda da yorumlarınızı okuyorum. Normal oyun videosu çek demiştiniz. O yüzden de ben de biraz da normal oyun videosu çekeyim istedim. Abone olmayı, like atmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.
Oyun baş.
Tekrardan herkese merhaba. Şöyle Johnson Odette yapıyor bizim arkadaşlarımız. <laughs> Hiç şaşırdık mı? Şaşırmadık. Umarım kötü şey yapmazlar. Kötü oynamazlar en azından. Şöyle ben direkt şu hatta direkt botlama. Direkt ya biraz bir orman bize lazım olacak. Ne yapıyorsun hacı? Gidecek sandım bir an. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Gel gel buraya. Hey. He? Artistik yapmaya çalışıyor. Oyunun sesleri sizlere gelmiyor. Bana geliyor yalnız. Haberiniz olsun. Çünkü biraz sıkıntı bir durum var. Aynı zamanda ekrana yansıttığımdan dolayı seslerde bir gecikme yaşıyoruz. O yüzden de şunu şöyle damage'ini alalım. Buraya almıştır o. Şöyle bir şey yapalım. Neyse güzel. Skill'lerini kullandırdık. Bu vuruşları bana salsan çok tatlı olacak be kardeşim. Bize dönmediler hala. Bizim ikimizi birden <laughs> oturtturdu resmen. Güzel oldu. Şöyle biraz şey yapayım. Base atacak mı diye düşündüm de atmayacakmış.
Ah, güzel de bir damage verdik aslında. Ultiyi kullanırım da kaçardı. Kaçmasını bekledim. Kaçmadığından dolayı. Aga be, görmediniz bunu, <laughs> görmediniz.
Ah,
Üçünü de dodge'ladı, helal.
oh, that's hot. That's hot.
Saldır saldır. İşte bu. Aga be, üçünü de dodge'ladı. Güzel oyunda. Benim kolsuzluğuma denk geldi. Kardeşim benim. Şimdi bana şunu bir sal bakalım. Ben bir base atacağım mı atmayacağım mı? Ben çok kararsız kaldım. Anlayamıyorum. Sürekli bastığı için şeye base atmaya çalışıyormuş gibi geliyor. Buradan benim buff'ım çıkacak. Şuna yardım etmesi lazım arkadaşımızın. Okey. Tig aşağıda solo takılıyor. Şunu göstermeden şu arkadan giderse. Ben şurada kendimi tek göstereceğim. Johnson da geldi Odette'le beraber diyeceğim. Odette. Oo. Hadi bakayım. Orada oyunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı da şu. Böyle bir kasma başladı bende. Bilmiyorum sizde de oluyor mu? Bende bir kasma başladı. Böyle tuhaf bir şekilde. MS'im de yok. Ama yine de kasıyor. Hadi bakayım. Bunu da aldık. Hadi. Eyvah. Ben şuradan kaçarım. Canım yok yani. Burada bir şey yapamam. Ben bir base atayım. Bizim çocuklar da biraz fight'ı geciktirsinler ya. Güzel. Base'imizi attık. 3-0 oynuyoruz. Karşının carry'sine göre gayet iyi bir durumdayız. Birazcık daha böyle fight'tan uzak takılmak istiyorum. Çünkü iyice öne geçmek istiyorum. Aynı zamanda da şu ormanı bir tamamlarsam 15'e. 15 tamamlamadan da devam etmek istemiyorum ama neyse. Şuradan güzelce lane'imizi pushlayalım. Bize dönecekler. Evet. Guni döndü. Ben şunu şöyle köşeye doğru çekeyim. Şöyle Guni'yi bir bakalım darlayabilecek miyiz?
Ah, bir tanesi tuttu ama. O bir base atar. Atmazsa GG olabilir. Güzel. İyice sattılar abi. Ben anlamadım bunları. İyice satış var. Yani Guni çok da bir şey yapamıyor. Benim buff'ım da çıktı ama. Şöyle şuradan bir umutsuzluğumuzu önce alalım. Buradan biraz geri çıkmaları lazım. Yani şu anda avantaj bizdeyken geri çıksınlar. Güzelce kastım çünkü. Alttan kuleyi de açtım. Kule de vermeden güzel oldu. Ama şimdi geldim ben de buraya takımca. Böyle bir güzel bir işe saldır diyelim. Estes aradan çıkartmak lazım ya. Of. Of. Ne diyorsun? Şunların cana bak. Hadi. Hadi. Hadi be. Güzel, onu aldım. Onu da alırım. Ah, kaçtı abi. <clears throat> Oyun bizde gibi duruyor ama bir an önce bitirmemiz lazım. Şu Turtle. Of, güzel kaçtım. Ama daha kaçmam lazım. 3 saniyem var. Şimdi bu fiskiyesini kullandı mı acaba? Şöyle bir bakalım. İtem olarak gayet iyiyiz. Şu an yani item dediğim. Beni dal. Aferin. Heh, hadi bakalım. Johnson artı Granger. Hadi bakayım. Vur abi. Vur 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 vur. Bu da kaçamaz. Bu da kaçamaz. Bu da kaçamaz. Bu da kaçamaz. Anladım abi. Guni geliyor. Hop. Hop. Dodge. Abi ben niye o ultiye peki kafa attım?
Hadi bakayım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ben bir base atarım. Ardından hemen güzelce bir buff'ım çıktı. Buff'ımı alayım. 10'a 0. Ölmeyen Granger yapmışlar. Şimdi birazdan ölürüz. Ben bu lafı dedim ya, anında ölürüz abi. Anında ölürüz. Ben bu lafı dedim. Tamamdır. Ama biz Turtle'ı almamız lazım. Ben şuradan şöyle bir hızlıca alayım buff'ımı. Ardından bir Turtle yapayım. Bir dakika. Turtle yapmadan. Bayağı damage yedim. Ama kankam. Hop. Ama kankam. Ay. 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 Ne oluyoruz? Abi çık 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 çık. Çık abi çık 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 abi çık çık çık. Ya canım yok şu anda, base atmam lazım benim. Odetimiz oyundan ayrılmış. Base atmam lazım. Johnson'ı çağırayım. Johnson gelecek de. Oho. Neyse güzel gidiyoruz. Zoraki bu arkadaşlar ölmek istiyorlar. Hayır, ben de ölmek istiyormuş. Ya güzel topladım da ultim yoktu be kankam. Hadi be. Güzel. Abi şuna çarp lan. Lan. Hayır be, cana bak. Canı bir. Canı birdi ya. Canı birdi. İlk ya direkt böyle carry ya. Carry ya. Abi carry gerçekten çok güçlü. Yani şöyle skill'lerin üzerine oturtturdu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kana susamışım yoktu. Kana susamışım olsaydı son anda şey yapacaktım. Ben genelde kana susamış alıyorum. Skill üzerine ağırlıklı şey yapıyorum. Mesela normal X skill'imi kullandığım zaman da can çekebiliyorum. Buna güzel bir şekilde yani düz vuruş içinde bitmeyen savaş da alabilirsiniz. Ama ben genelde kana susamış yapıyorum. Ekstra ekstra bir de yanında bitmeyen savaş yani. İkisini birden koyabiliyorum. Nasıl güzel oluyor. Bir deneyin derim. Abi geri çıkman lazım. Hey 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 hey. Neden? Neden? Ah, neden be kankam, neden? Ya bir de sorry diyor ya. Bir de sorry diyor ya. Oyunu taşıyan biziz ama yine de sorry deniliyor.
Şuradan şöyle biraz kule push diyeceğim. Herkes yukarıda fight yaparken. Şuradan bir kule daha açarım ben. Bana dönmeyecekler büyük ihtimal. Ben şuradan bir kule daha açacağım. Ondan sonra dönmeye çalışacaklar mecbur. Şuradan güzelce kulemi aldım. Evet, güzel oldu bu. Güzel. Şuradan da eyvah, önüme çıkacaklar. Gördüler mi? Gördüler. Hadi bakayım. Oy <laughs> ne dojladık ama var ya. <laughs> Ağlıyordum. Lord'dalar. Ay hayır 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 hayır. Oy. İyi kaçtık abi. İyi kaçtık. Güzel çarptın ama. Ne? Aa, ne oldu abi? Ekranımda bir sıkıntı var. Şuradan Lord'u hemen alalım. Gerçi bitti oyun ya. Bitirdik oyunu da. Lord'u da alalım, garanti olsun. Ekranımda bir sıkıntı oldu gördüğünüz gibi, anlamadım bir şekilde. Şimdi avcı darbemi de aldım. Ben şuradan bu sefer artık şunu almak istiyorum. Bu da yeni moda ha. Abi bir anda ekranım gidiyor, şaka gibi. Bu nereden böyle bir şey çıktıysa anlamadım. Ekranım gitmeye başlıyor sürekli. Lord'la beraber oynamamız lazım. Lord'u salmamamız lazım. Ama şurada şunların buff'ını da bir alabilirsem buradan çok daha iyi olacak. Hepsi middeler. Ha, burada gösterdim kendimi ya. Aldım. <laughs> Hadi bak.
Kankam.
Another one. Another one.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Manyak. Manyak. Vermedi, salmayacak bana galiba. Guni sal. Guni sal ya. Vahşimi de saldı.
Nice.
<laughs> Daha doğrusu salmadı da biz aldık. Arkadaşlar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz en azından. Abone olup da like atmayı unutmayın. Çok istemişsiniz video atın diye. Takım arkadaşlarım bu saatte uyuyorlar. O yüzden ben de solo atayım dedim. Teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.